Hello. Günaydın. Ay şöyle durayım. Ya bana günaydın. Sizler günün hangi saatinde izliyorsanız ona göre merhaba. Bugün benim için ve dostlarım için çok güzel bir gün. Şu anda saat altı. Ne yapacağız? Dostlarla. Şu an var kafam çok fena. Bugün dostlarımızla Fethiye'ye tatile gidiyoruz. Tamam, şimdi bizim çok acelemiz var. Giyineceğim. Ondan sonra hazırlandıktan sonra çekerim. Hadi bye. Evet dostlar. Bugün bizim için çok heyecanlı bir gün ama gidiyoruz. Ay. Şimdi dostlarım bir saniye.
Bir saniye bir sallantı bir kesin.
Tabi bu kadar kalmayacağız. Bu kadar kişiyle kalmayacağız. Biz biraz şey gibi, aşiret gibi kalabalık bir grup olduğumuz için daha arabaya eklenecek iki kişi daha var.
Almayacağımız eminsiniz değil mi?
Niye arkada? Daha evet, grubumuzun iki, üç, dört, beş. Beşinci üyesi de eklen. Evet dostlar, şimdi benzin almaya geldik. Kantineye.
Benzinimizi aldık.
İnşallah Semra gözüküyordur. Evet, hiçbir şey değişmedi.
Lan E D S yok dedin, E D S'den şeyden geçti, kameradan geçti.
Biz hala yoldayız.
Vallahi var. Bir sakin ol amına kodum. Vereceğiz işte yolu ya.
Aklım buz gibi yanına koştu. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi bir yere geldik. Yolda rastgele bir yere.
Peçete var mı orada? Şuraya bak ya, şuradan yukarıdan yukarıdan.
Var. Oralarda da var. Rastgele bir yere geldik arkadaşlar. Yolun kenarında direkt köfteci bir yer bulduk.
Halay.
Şu an çok acayip halk lokantasına benzeyen bir yerin tuvaletinden size göster. Evet, kombinimi göstereyim. Yolculuk kombinim. Böyle siyah bir tişört giydim. Altıma bisikletçi tayt giydim. Normalde çoraplarım yoktu ama arabada rahatsız olduğum için çoraplarımı ve yanlışlıkla videoyu durdurdum. Pardon.
Neyse, yolculuk güzel geçiyor. Şarkılardan telif yiyeceğim diye çok fazla çekemiyorum. Ama daha bu ilk günümüzün başlangıcı. Daha bu hiçbir şey. Daha bu hiçbir şey. Ceyda'nın tuvaletten çıkmasını bekliyorum. Bu da yemek yemeye geldiğimiz yerin manzarası. Evet dostlar, ben şimdi çorba içeceğim.
Bilemedim adam Ezgi'yi.
Ceyda da, Semra da, diğerlerinin daha gel <laughs> diğerlerinin daha
Sen çok küfür ediyorsun bu.
Ne için?
gelmedi.
sekiz yüz kalmış.
Tekrar bank yapmış tekrar.
yüz de beş yüz.
Bak.
Efendim?
Halim bir daha bağır.
O bir kere olur birader. Al şunu koy.
Çok heyecanlıyız Oktay.
Şunu da koyacağım.
Yavrum onlar sığmayacak şimdi, dur.
Sırası.
Tamam kanka, üzülmeyin ama.
Ezgi.
Efendim?
Sen şunu al istersen. Teşekkür ederim.
Kardeşim bak biz tatildeyiz, fazla meşgul etme.
Tamam, rica ederim.
Selam söyle. Hoş geldin.
Evet.
Oğlum elimi uzatıyorum. Boşa niye taşıyorum?
Şimdi geldik otelimize. İlk girişimizi yapıyoruz.
Ben şurada yatarım ya.
Bir diyorsun.
Kahvaltıda bile.
Sabah kahvaltıyı var ya, öğlen yemeğine kadar yiyeceğim. Şurada ne kanka, V I P?
Evet dostlar, şimdi denize gideceğiz. Hazırlandık. Arkada gözükmüyor.
İnşallah var.
Neyse, tamam. Evet, şimdi arabada yine doluştuk.
Ben seninle konuşmuyorum bu saatten sonra.
Denize gitmeye karar verdik.
Elini arkasına gidiyorum.
Öyle bir şey yok. Ezgi Migros'u nerede görmüştün?
Evet, ilk önce ilk önce geldik. Ee, otelin adını ilk gördüğümüzde Alim bir çığlık patlattı heyecanından dolayı.
Yalan.
Ondan sonra girdik odaya. Valizlerimizi falan boşalttık. Şimdi denize gitmeye karar verdik ama önce Migros arıyoruz.
Carrefour.
Bazı eksiklerimiz var. Ben dün lifimi astım ve unuttum.
Havada uçanlara bak. Oğlum gelin bu göte girelim hadi.
Ben girmem moruk. Ver ben de
Evet arkadaşlar, şimdi indik arabadan, Migros'tan çıktık.
Hadi bir daha çek.
Denize gidiyoruz. Bir yarım saat boyunca park yeri aradık. Sonunda neyse bulduk bir tane yer.
Tam da ucubalar oldu.
Şimdi de, gideceğimiz denizin adı ne?
Ölüdeniz.
Duruyor mu?
Ha, Ölüdeniz plajına gidiyormuşuz.
Semra.
Yapma yana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olup şu güzel kızı takip etmeyi unutmayın. Yoksa cin atına bindiririm.
Bir yer orası bak.
Gidelim mi?
Hadi yürüyelim.
Tam bak buraya bir bak. Buz yazıyor. Buz yazıyor. Bence burada oturalım. Kaşık direkt twerk yapayım mı?
Evet hadi. Hadi.
Mavi bayrak ne anlama geliyordu?
Evet, bilmediğimiz bir yerden yürüyoruz arkadaşlar. Bize birileri bir şeyler tarif etti ama biz her zaman kendi bildiğimizi okumayı sevdiğimiz için.
Şimdi denize şu taraftan mı gireceğiz yoksa diğer taraftan mı?
Bilmiyorum. Ay. Bilmiyorum, bakacağız onu. Denizi bulamazsak o zaman belli olur. Evet arkadaşlar.
Orada anladım ki.
Kabilemizin diğer kalanı bu şekilde. Şimdi denizden çıktık. Otele gidiyoruz ve hepimizin çok uykusu var. Evet arkadaşlar, şimdi tekne fiyatları öğrenmeye geldik.
Adam çok mutlu bak.
Alim pazarlığını yapıyor.
Çantasıyla.
File çantalı.
Ben açarım telefonu.
Oğlum
Az önce güzel bir
Evet dostlar, şimdi kombinime bakın, benim outfitime. Şimdi akşam yemeğine gideceğiz. Kanks gel. Şimdi cimcimeler olarak cimcimeler olarak süslendik. Bunlar da kankilerimin outfitleri.
Şöyle çekiyor bak. Şu kadar görünüyor. Zaten bu kadar.
Şimdi yemek yemeye gideceğiz. Restoran falan araştırıyoruz işte.
Eee neredesiniz? Hadi.
Ne yapıyorsun?
Oğlum neyi beni sıkın.
<laughs> Oğlum lıngır eder bu ya.
<laughs>
Lan elimiz değil manyak.
Sen getir. Bir kırıyor pat diye açıyor.
Elim yandı, çabuk ol. Kanka
Seni, benimki kırılacak. Kırıldı mı seninki? Eee.
Ver yumurtamı beceremedim.
Götüne deneyelim götüne. İyi, iyi sıkmış böyle. Amına. Bozuktu bu.
Bana bakma tamam mı? Video çekerken. <laughs> Çok utanıyorum şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz ve tekne turlarına geldik. Dün göstermiştim ya, pazarlık vesaire yapılıyordu. Şimdi oraya geldik. Ölüdeniz'in olduğu yerde. Şöyle göstereyim. Bu teknelerden birini e, pazarlık yaptırdık. yüz elli lira falandı galiba. Biz yüz otuza mı yüz yirmiye mi ne bineceğiz? Bakalım, yemek vesaire falan varmış. Kelebek Vadisi'ne falan gidecekmişiz. Gibi gibi. Umarım unutmadan çekerim. Dün akşam hiçbir şey çekmedim çünkü çok fazla uykum vardı. Odaya gider gitmez direkt uyuduk. Yani yemek yedik dışarıda. Ondan sonra direkt hepimiz odaya gidip uyuduk. Hiçbir şey yapmaya dermanımız yoktu yoldan geldiğimiz için. Ve bir de denize girdik yoldan gelip. O yüzden.
Şimdi bir dört arkadaş varmış sonradan gelenler.
Evet arkadaşlar, şimdi teknedeyiz.
Balık şey bombalama atan.
Evet beyler hanımlar, burası soğuk su kaynakları, yarım saat buradayız. Su hemen sol tarafımızdan köşeden çıkıyor. on iki derece civarında bir su.
Ay ben göstereceğim. Daha demin şuna bindik. Şimdi yemek sırası bekliyoruz. Aşağıda boş masa bekliyoruz. Böyle.
Evet öyle.
Hadi hazır mısın?
Çocuklar bakın başarıma.
Bir. İki.
Tuna taklidi yapsa asla kıramazdı.
Yumurta elimde kırılacak zaten korkudan.
Evet. Hayır. Vur vur vur.
Tutacak mıydı?
Onu ne kadar sert sıkarsan kırılmıyor.
Komple kırıldı.
Ben bomba tuttum bana.
Seninki soyuldu <laughs> kendiliğinden.
Neden böyle oldu?
Kanka sen bir şey değil mi? Ya
Evet arkadaşlar, şimdi e, otel balkonumuzdaki erikleri topluyoruz.
Kanka senin çıkman daha mantıklıydı ha. Otelin hakkını verir.
<laughs> Evet, kocaman erikler.
Bak. İlk geldiğimizde gözüm bundaydı.
Çok güzel gözüküyor. Şu an elimde olan mı? Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm.
Tuna, videodayım.
Nasıl? Kardeşim haram bak. Canım çekince abartıyor.
Yarım.
Abi sabit kal. Belini çıtlatacağım.
Daha böyle sakat ama dur.
Tamam dur. Nefesini derine. Bak olacak, hissedebiliyorum.
Omuzlarını geri at.
Ah!
Vallahi oldu, billahi oldu.
Oldu. Oldu.
Yemin ederim oldu. Şimdi bacak vakti.
Sıra sen de yat, ben de seni.
Ha o benim benim yanıyor.
Kanka sen bir sen bir uzan.
Dokundum mu yanıyor.
Ben çok video izledim biliyor musun?
Selam dostlar tekrardan. Bugün tatilimizin üçüncü günü ve biz safari yapmaya geldik. Pardon pardon A T V yapmaya.
Böceklere.
A T V'ye binmeye geldik. Ay. Ay. Videonun çok kopuk kopuk olduğunu farkındayım. Ama sürekli o eğlenceden bu eğlenceye geçtiğimiz için kusura bakmayın, çok eğleniyoruz. Çekmeyi unutuyorum. Şimdi çok fazla toz olacak. Ben burayı çamur bekliyordum ama toz var. Lens taktım. Sanırım çok doğru bir karar vermedim. Bunu bindikten sonra karar vereceğim. Şimdi size araçları göstereyim ve parkuru göstereyim.
Akşam Kaleköy'e giderken de şey giyeceğim. O beyaz şortlu kombini giyeceğim.
Selam dostlar. Bugün safariden çıktıktan safari izliyorum. Safariden çıktıktan sonra şimdi e, Yengeç Restorant'a geldik. Burada rezervasyon yapmıştık hep birlikte.
Şurada anlatacağım şeyler var. Unuttum bir dakika, bakma öyle anlatamıyorum.
Kemal ben şarkım.
Evet, bugün en son işte safari yaptık. Başta ben lens taktığım için aptallık ettim. Başta parkuru, yani ilk önce eğitim veriliyordu. Eğitim kısmını yapamadım. Çünkü hani aşırı derecede toz vardı. O yüzden e, arka kısım, arkada oturuyordum.
Çocuk şeyler.
Ondan sonra e, eğitim kısmı bittikten sonra normal parkur kısmına geçtik. Ondan sonra parkurun yarısı, parkurun yarısına ilerlerken ondan sonra öndeki eğitmen adam dedi ki bence sen de bir kullan dedi.
Bu kim oluyor?
Eğitim almadan önce.
Göbek bağlı.
Sonra ben anlık bir şeyle gazla tamam dedim.
Yine gitti çağırıyor.
İyi madem dedim. Ben de şey yapayım dedim.
Cıbık kim oluyor?
Bineyim dedim. Ondan sonra ben de sürdüm.
Şey herhalde adını bilmiyorum da.
Bu detay önemliydi.
Hakan.
Bu kadar işte. Sonra her yerimiz çamur içinde geldik otele. Duş aldık. Hazırlanıp yemeğe geldik. Bu şekilde.
Fotoğrafımızı halledelim. Kalkalım.
Daha demin Tuna'nı kandırdık. Mezar taşlarına su falan koyacağız dedik. Ee, başında dua edeceğiz falan dedik. Tunan çok heyecanlı dua edeceği için. Şimdi buranın şeyini okuyacağım. Ben de yeni öğreniyorum. Günümüz Fethiye şehrinin bulunduğu yer bir Likya ve Antik Yunan kenti bilmem ne bilmem ne bulunuyormuş. Kimin de Likyalılar tarafından... Beni çekmiyorsun yalnız.
Seni çekiyorum.
Ha, tamam. Likyalılar tarafından kurulmuş. Şimdi içeri giriliyor mu hiçbir fikrimiz yok. Bunu deneyip göreceğiz. Hadi gidelim Ceyda'ya mesela. Sevgili dostlar, şimdi bizi bu sıcakta deli dürtmüş gibi Kayaköy mezar mezar
Hayır, Kayaköy Rum evleri.
Kayaköy Rum evlerine gelmiş bulunmaktayız. Ben yine kaptanınız Turist Ömer. Burada Rumlar yaşamış. İki dakika önce öğrendim.
Rumlar burayı terk etmiş, başka bir yere taşınmışlar ama hatırlamıyorum.
Rumlar burayı terk etmiş. Niye terk etmişler? Bence sıcaktan terk ettiler. Bence hava kırk derece var. Ve biz bu sıcakta mal gibi bir yol. Çıktığımız yol göster. Tam onları çekelim, gel.
Lan hadi. Herkes geçsin şöyle çakmakları yakın. Mum gibi.
Sigara da yok.
He. No. Ameno. Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım.
Kaya mezarlarına gidip ne yaptık?
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Elhamdülillahi Rabbil alem. Aa bak burada şey.
Bu ne oğlum? Water Diviner yazıyor.
Burası da.
Oha, burada da bir yer var. Alim ekmeklik var.
Ben mutfak.
Çay var. Çay yok, bak.
Burası birazcık karanlıkmış.
Evet.
Bakın şurada baharat dolabı.
Yine be. Oha tavla varmış lan hakikaten.
Aa eskiden okey de varmış, kıyma makinesi de var.
Ne var?
Bilen de bu.
Tavla bir şey var.
Oğlum hadi gidelim.
Kıyma şey değil bu. Kıyma şey.
Oo, sen de harika fotoğraflar yakalıyorsun.
Bunu ömür boyu kullanabilirsiniz. Denize dalabilirsiniz.
Ha kırıyormuş kanka.
Göster bir dakika.
Ha tamam.
Merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Belki
Efendim?
burası çok güzel. Yapma yapma. Sıcak da benim
Aa, yavrusu ne biçim?
Bence bir kafeye girdik şu an. Tükürüyor mu? Ha.
Buyur.
Bunlar böyle şey bu.
Selamünaleyküm.
Kanka kafanı ısırırsa ayvayı yersin ha.
Yetişemez herhalde buradan.
Daha yetişiyor.
Küçüğü çok çirkin ya. Ben de yemem.
Sağsak ne olur?
Suyu içiyor ve
Kanka yaklaşma, ısırır.
Ya alışkındır o ya.
Kanka şu anda kendimi ne hissediyorum? Hani Fail Army'nin turistlerin başına gelenler var ya. Biz de böyle telefonla çekiyoruz, başımıza bir şey gelecek.
Gel fotoğraf çekilelim ya.
Ruhuydu yeryüzünde tek melek, bir asır sonra gelip senden tutunmamı bekleme.
Buraya bir bak.
Kabus oldu sonbaharda demir kapımı tek.
Selam dostlar. Şu an utandım bir dakika. Herkesin baktığını fark ettim. Bari siz de yanıma oturun da size bir şey anlatayım.
telefon verir misin? Telefon verir.
Evet, şimdi Babadağ'a geldik arkadaşlar.
Bende değil ki. Ha benim.
Burada teleferiğe, arkamızda gördüğünüz teleferiğe bineceğiz.
Manzarayı göster.
Bilet kesime son üç dakika kalmış. Çocuklar koşaraktan bilet almaya gittiler. Buna değer herhalde. Değer bence. Neyse, şimdi teleferiğe bineceğiz. Sürekli çekmeyi unutuyorum. Çünkü çok eğleniyorum. Bakın şimdi. Normalde şu aşağıda manzara var ama orayı şu anda göstermeye çok üşendim. Kusura bakmayın, oraya gidemem. Aşağısı full manzara. Fotoğrafımı şuraya bırakıyorum. Bakın şimdi koşuyor çocuklar, bakın. <laughs> Üçü de sefil gibiler, çok komikler.
Yasin bayağı önde.
<laughs> Sanki maraton gibi değil mi? Evet, evet.
Abi önünü tutarak.
Turan nerede? Evet. Bakın ayaklarını kaldır bir. Tamam, yeter. Teleferiğe bindik arkadaşlar. Buradan e, işte Babadağ yamaç paraşütü bu taraftan yapılıyormuş. Daha demin kadının paraşütü açılmamış. Bir adam dedi ki e, beş yüz lira için hayatını oluyordu kadın dedi. Korkunç değil mi?
Aşırı korkunç.
Bence de. Bakın arkamızdaki gelenlere. Ay ben bakamayacağım.
Ben aklımı kaybederdim bunda.
Gel. Çekebilmen lazım. Bir anda çek. Çek. Oo.
Telefonda niye giriş yaşıyor?
Yemin olsun aklım. Ha lak
Tamam, bugünlük bu kadar oyun yeter.
Uyku vakti.
Şuraya da gidelim. Evet dostlar. Bugün artık çıkıyoruz otelden. Şimdi size Ceyda'ları son kez göstereyim. Buraya bak. Oda turu yapmadım size ama memnunduk otelden. Sponsor olmadıkları için. Sponsor olsalardı o zaman belki çekerdim. Neyse. Şöyle son kez bir şey yapayım. İşte şu anda saat saat on buçuk. Normalde on ikide çıkış yapılıyor. Ama biz başka yerlere uğrayacağımız için erken çıkmaya karar verdik. Halim.
Bizi dört gün tat aldık hayattan sadece. Bizi dönüşte işler bekliyor. Hayat çok zor.
Burası da kaldığımız otel. Son gösterebiliyorum.
Bitti.
Şöyle,
Gidiyoruz.
şöyle küçük bir oteldi.
Hadi tamam, görüşürüz.
Sefiller gibiyiz resmen. Tam sen de beni çek hadi. Ben anlatayım. Bugün otelden çıkışı.
Bir yerinde dursan
Ben bir güneş gözlüğümü taksam. Evet arkadaşlar, bugün otelde, otelden çıkış yaptık bir saat önce falan.
az ileri gider misin?
Ayaklarım durunca yanıyor. Bir saat önce falan otelden çıkış yaptık ha.
Sadece kafan gözüküyor. Sadece kafan gözüküyor.
Tamam gel. Bir saat önce falan otelden çıkış.
Bu işkence... Bu işkenceyi niye? Arkadaşlar bu sıcakta işkence yaptırıyor bize.
Yan tut.
Zorla beni tutuyor burada.
Tutma.
Arkadaşlar yardım edin.
Telefonu yan. Evet arkadaşlar. Beni yandan çeksene. Ha. Bugün otelden çıktığımız gün. Şimdi Patara kum tepesine geldik. Ayaklarımızın altı yanıyor yürürken kumda ama çok keyifli. Semra bizi azarladığı için mutlu taklidi yapıyoruz hepimiz. Şimdi Semra'nın suratını göstermeye gidiyorum. İnsanları azarladığın için ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Çünkü beni sinir ediyor arkadaşlar bu grup.
<laughs> Boklara basma.